Çıksın abi sen tek git. O ağlayacak sen.
Yani bak gördün mü?
Hayır anne sen yanımda kal.
Sabahtan beri hastaneye uğraşıyorum, başım ağrıyor ha.
Tamam annen yanında kal zaten yanında.
Anne ayağıma girecek ne
Sen ne yapıyorsun?
Yavrum bak ben bırakmayacağım.
böyle?
Acıtmasına imkan yok.
Anne böyle sıkacaklar yine ya.
Oğlum hayır bir gör bir gör.
Bir de cimbomlu mu olacak bu? Sen cimbomlusun.
Ee,
Ben Galatasaray'ı bırakıyorum.
bırak abi.
Böyle otur uzanma.
Bırakıyorum Galatasaray'ı.
Otur sen kendin gör.
O benim elimdekine bir bakayım.
Bak.
Uzan.
Şu küçük şey görüyor musun?
Ha? Orada ucunu alacak.
Uyuşturacak. Mecbur uyuşturacak.
Hele bir dur.
Uzan, uzan, uzan.
Hele bir suya bakacağım ne kadar.
Can.
Suyu yapmayacağım, yapmayacağım.
Yapmayacak. Uyuşturacak, uyuşturacak.
Hele bir o suyun boyutuna bakayım sonra.
Can uzanır mısın?
Hele bir suyun boyutuna bakayım.
Sen uzan.
Bak boyutuna bir bak.
Çok ayıp ya.
Bak şimdi bu konuş bak sen böyle konuşup şimdi bitmişti
Bak boyutuna.
He.
bile. Bitmişti bile.
Piyazını kullanma.
Uzan sen uzan uzan uzan.
Baba piyazını kullanma.
Sen kafanı indir.
Tamam uzan.
Yani hiç hissetmeyeceksin bile. Bak hissediyor musun?
Yok. Abi,
Yok.
Çünkü uyuşturucu o.
abinin eli çok hafif.
Sen kendin demedin mi uyuşturun diye.
Evet.
Uyuşturuyorlar bak.
Ayağım titriyor.
Titremiyor.
Git.
Sen korkudan titretiyorsun. Hiçbir şey yok bak.
Tamam mı?
İçini kalmasın diye.
Tamam mı?
Ha bitti.
Şimdi bakma.
Bak.
Tamam mı?
Şimdi bastırıyor diyor acaba iğne çıkar mı? Of olamaz. Kürdan çıkar mı?
Oo!
Kürdanı çıkarıyor. Sen bir daha kürdanı evladım.
Bak biraz bekleyeceğim. Biraz bekleyeceğim.
Uyuştu.
Uyuşacak çıkaracaksa bu kadar.
Bekle.
Baba titreme.
Mustafa amcanın eli çok şey çok hafif.
Çünkü uyuşturuyor.
Şaka bir yana.
Sen dedin ya beni uyuşturuyor.
Mustafa.